Bu güzel yüzüğün yapımını paylaşacağım. Bakın şöyle göstereyim. Bu farklı bir model, bu farklı bir model. Şöyle yakınlaştıracağım sizlere. Evet, şimdi sizlerle bu modeli yapılışını paylaşacağım arkadaşlar. Ben şöyle iki rengi seçtim. Ee, canlı renkler tercih ettim. Canlı renkler burada, pastel renkleri kullandım arkadaşlar. Bu da çok şık durdu ama bu şekilde de çok şık duracak. Ara e, turuncu, e, çiçek mavi olacak. Hemen başlayacağım. Şöyle plastik bir telle işlemimize başlayacağım arkadaşlar. Hemen çiçekle başlayalım. sekiz adet mavi dizelim arkadaşlar. sekiz adet. sekiz. Ee, yüzük olarak tarif ediyorum. Bunu daha sonra bilezik olarak, halhal olarak tarif edeceğim ki sizler de o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısa tutmak adına hemen sekiz adet maviyi dizdik. Bakın. Bu şekilde dizdim arkadaşlar. sekiz adet. Hemen dizdiğim sekiz boncuğun en sonundakinin içe doğru telimin ucunu geçireceğim. Şu şekilde. Bakın. Hemen içe doğru geçirdim. Bakın. Dairemiz oluştu. Evet. İçeriye araya bir tane turuncu. Hemen en son geçirdiğim boncuğu sayarak bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye takıyorum arkadaşlar. Hemen. Evet.
Beşinciye taktık. Çiçeğimizin ilk etabı oluştu. Arkasından iki arayı ikili tutacağım. Ben burada tekli yaptım. İkili yapabilirsiniz, üçlü yapabilirsiniz. Tercihe göre yapabilirsiniz. İkili tutup hemen iki turuncu, iki mavi, tekrar iki turuncu diziyorum. Hemen dizdiklerimi arkadaşlar çiçeğimin, bakın az önceki geçirdiğim boncuğun yanındakini, sağ tarafındakini içe doğru geçiriyorum. Evet. Bu şekilde arayı oluşturuyoruz. Bakın. Tekrar iki adet turuncu, hemen iki adet, ikili yaptığım için iki adet turuncu takıyorum arkadaşlar. Hemen ikili mavimin sol taraftakine takıyorum. Bakın, arayı oluşturduk. Hemen tekrar çiçek. Bu sefer altı adet mavi diziyorum. Çok şık duran bir yüzük. Hemen bakın. Buradaki detay, mavinin sol taraftakine taktık dedik. Bu sefer altı mavimizi sağ taraftakini içe doğru takıyorum. Hemen. Bakın arkadaşlar, yine çiçeğimizi oluşturuyoruz. Araya tekrar çiçeğimizden geçirdiğimiz boncuktan sayıp bir, iki, üç, dört, beşinciye hemen geçirdik. Evet.
Evet. İşlemimiz bu şekilde devam ediyor. Bakın. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Sırada yine iki turuncu, iki mavi. Tekrar iki turuncu. iki turuncu, iki mavi, iki turuncu arkadaşlar ara için. Yine taktığımız boncuğun hemen sağ tarafındakini içe doğru takıyorum. Evet. Bakın. Tekrar iki turuncu. Yani e, tekrar tekrar anlatmaya çalışıyorum. E, ilk defa yapanlar için, yapacaklar için hemen evet. Bu şekilde. Arkadaşlar yüzüğümüzü sonlandırdık. Şöyle. Bunu hemen bağlayacağım. Bakın bu şekilde. Bu şekilde bağladıktan sonra bir detay göstereceğim size. Hemen bu şekilde. Bakın buraya dikkat edin arkadaşlar. Buranın düz olmasına dikkat edin. Buradan hemen bunu buradaki iki boncuktan geçirelim. Hem sağlamlık hem de düz durması açısından. Evet. Hemen tekrar bir düğüm atalım. Naylon olduğu için, e, plastik olduğu için arkadaşlar kayma yapar. Mutlaka yakın.